Şu an intiharın eşiğindeyim ve canıma kıymak için son demlerimi yaşıyorum. Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir. Şükürler olsun ben de iyiyim. Başlıktan da görüp geldiğiniz üzere şu an intiharın eşiğindeyim ve canıma kıymak için son demlerimi yaşıyorum diye bir mesaj aldım. Gerçekten böyle bir mesaj aldım. Ve ne olduğunu sordum. Gece saat iki iki buçuk sularında olması lazım ve iş yerimdeydim. Böyle bir mesaj aldım hiç tanımadığım bir insandan. Ne olduğunu sordum. Başladı anlatmaya. Dedim telefon numaramı gönderdim. O da bana telefon numarasını gönderdi. Ve başladık konuşmaya. Arkadaşımız başlıktaki olayı yaşamış. Dedim hani benden ne istiyorsun? Hani ben ne yapabilirim sana? Yapabileceğim bir şey var mı? Polis değilim, savcı değilim, hakim değilim, avukat değilim. Sana yapabileceğim bir şey var mı? Dedi ki ben seni takip ediyordum ve senden ricam böyle bir video çekersen hani ben böyle bir kumpasa düştüm, başka arkadaşlar düşmesin. Hazır paranın peşine ya da hiç emeksiz olarak bir paranın peşine koştuğum için yüz bin lira dolandırıldım dedi. E doğal olarak biz de o arkadaşımızın ricasını kırmamak için böyle bir video çekelim ki diğer arkadaşlarımız da en azından böyle bir tuzağa düşmesin. Bu ara internette çok fazla dolaşan bir dolandırıcılık yöntemi var. Nasıl diyeyim size? Hazır para isteyenleri hazır para isteyenler dolandırıyor. Böyle bir şey. E, dolandırılan da bu sefer parayı bir yerden çıkarmak için farklı bir şekilde dolandırıyor. Bu zincirleme gidiyor, sazan sarmalı dönüp dolaşıyor. Sizlerden ricam, öncelikle size bir olayı anlatayım. Şimdi olay sizin hiç bilmediğiniz numaralardan mesaj geliyor. Türkiye numaraları değil, yurt dışı numaraları. Artı altı yüz yirmi sekiz, artı altı yüz yirmi altı falan bir yerden size mesaj geliyor. Merhabalar, günlük oturduğunuz yerden sadece internet üzerinden elli T L ile beş bin T L arası para kazanmak ister misin? Ne kadar güzel değil mi? elli T L ile beş bin T L arası para kazanmak ister misin? Ben isterim. Şahsen kendi adımla isterim. Zaten arkadaştan numarayı alıp kendim de iletişime geçtim. Ortalama yüz elli iki yüz lira gibi para aldım. Sonra tuzağa düşmedim. Tabii biliyorduk bunu. Zaten ben bu videoyu da daha önce Turgar Akkaya diye YouTube kanalı olan bir adamdan bulmuştum zaten bu videoyu. İzlemiştim bunu. Karşıma çıkmıştı. Adamı takip ediyordum. Karşıma çıkmıştı. O yüzden sizlerden de ricam bu şekilde gelen mesajları hiçbir şekilde aldırış etmeyin. Direkt engelleyin gitsin. Engellemediniz. Mesaja cevap verdiniz. Dediniz ki ben böyle böyle bir şey istiyorum. Ben istiyorum para kazanmak istiyorum. elli T L ile beş bin T L arası oturduğum yerden günlük para kazanmak istiyorum. Öncelikle size diyorlar ki şu şu Telegram hesabınız var mı? Var. Telegram hesabına geçin. Telegram hesabında size bir ortak grup kuruyorlar ve kurdukları grupta dört bin beş bin kişi oluyor. Genellikle dört bin beş bin kişi, yani beş bin kişi varsa dört bin dokuz yüz doksan dokuzu bunların kendi adamı.
Bakıyorsun mesela Mehtap Ali Venze. Bakıyorsun Ayşe bilmem ne bilmem ne. Hep soyadları da yabancı. Resimlerde hep mankenlerden bulunma, internetten bulunma resimler. Ve bir görev atıyorlar sayfaya. Görevden kastım o kadar bir şey ki. Duvara dokun elli T L, duvara dokun on T L gibi, yani çok basit işlemler. Öncelikle size bir video olarak bunu göstermek istiyorum. Bunu işin nasıl olduğunu bir video olarak göstermek istiyorum. Daha demin anlattığım dolandırıcılık yöntemi tam şu şekilde oluyor. Erenay şuraya dokunur musun?
Tabii.
Al elli lira kazandın. Erenay bir daha dokunur musun? Al elli lira kazandın. Erenay bütün paranı verirsen onun iki katı vereceğim oraya dokunman için. Ver bütün paranı. Dokun. Para mı? Al sana para. Hadi yürü git. Dolandırıcılık yöntemi aynı bu şekil oluyor. Varınızı yoğunuzu alıyorlar, nahı çekiyorlar ve gönderiyorlar. Arkadaşımızın biri bu yöntemle yüz bin T L'ye para kaptırdı. O yüzden dikkatli olun. Aslında bizi dolandırmak istedikleri yöntem aynı bu şekildeki yöntem. Veriyor, veriyor, veriyor. En sonunda toplu bir alıyor. Bizi yol verip gönderiyor. Biz de cebimizdeki paradan olmuş oluyoruz. Öncelikle diyor ki bu çok fazla var. Trendyol hesabın var mı diye çıkıyor dolandırıcılar. Instagram hesabın var mı diye çıkıyor şeyler dolandırıcılar. TikTok hesabın var mı diye çıkıyor. Daha bir sürü şeylerin çıkıyor. Mesela TikTok hesabın ya da Instagram hesabın var mı diyor. Sen de var diyorsun. Tamam diyor. Telegram kanalına yönlendiriyor. Telegram kanalında bir kadın sana mesaj atmaya başlıyor. Kadın ya da erkek fark etmiyor. Diyor ki merhabalar diyor. Öncelikle şu görevi tamamlarsanız banka hesabınıza elli T L para yatacak diyor. Bak taktiğe bak, güven sağlıyor. elli T L para yatılacak. Başlıyorsun. Sen Instagram'dan sana herhangi bir şahsi, belki takip ettiğin insanın bile bu işten haberi yok. Ünlü birinin, mavi tikli birinin hesabını sana gönderiyor. Diyor ki bunu takip et, bize ekran fotoğrafı at. Sen takip ediyorsun, direkt ekran fotoğrafı atıyorsun. Tebrikler, görevinizi başarıyla tamamladınız diyor. Sizden I B A N istiyor, bir hesap numarası. Siz I B A N'ınızı atıyorsunuz ve size bir elli T L gönderiyor. Tamam mı? elli T L'nizi aldınız. O da size elli T L gönderdi. Dekont istiyor. Dekontta hani paraya gönderen isimler devamlı farklı isimler mesela görevi tamamladıkça. Çünkü niye? İlerleyen zamanda senden alacağım parayı da gidiyor başkasına attırıyor. Kontrol ediyor o yüzden dekontlamak oluyor. Çünkü kendi gönderse böyle bir dekont ya da paranın geldiği hesabın ismini falan filan senden hiçbir şekilde istemez. Zaten hiçbir şekilde bir Instagram'da bir hesabı takip ettin diye elli T L verebilecek bir manyak da tanımıyorum. Ya da diğer hesaplarda bir videoyu beğendin ya da bir şey yaptın diye sadece bir tanesinin elli lira vereceklerini hiç sanmıyorum. Aktif de değilsin çünkü hani aktif bir takipçi de değilsin. Giderler adamlar yüz iki yüz liraya çok güzel Instagram'dan takipçi satın alabilirler. Sonra diyor ki sana tamam biz seni ortak bir gruba alacağız. Her yarım saatte bir ortak grupta görev dağıtılacak. Bak ne kadar güzel sistemle ilerliyorlar. Sen de her yarım saatte bir elli lira kazanma ümidiyle tamam diyorsun ya, her yarım saatte bir elli lira olsa geceleyin bile alarmı kurarım, yirmi dört saatte güzel paralar götürürüm. bin iki yüz liraya yakın cebime para koyarım. Bu ilerleyen zamanda görevler artar falan dersin. Böyle de güzel bir parası olduğunu düşünürsün. Öncelikle yarım saatte bir görev atıyor. Atıyor görevi, yapıyorsun. Sonra diyor ki tamam al elli lira. Bir görev daha atıyor.
Al elli lira. Bir görev daha atıyor, al elli lira. iki yüz lira verdi sana. Sonra diyor ki görevlerimiz bitti. Üst göreve çıkmak ister misin diyor. Sana sıralama gönderiyor. Mesela yüz lira verirsen beş dakika içerisinde yüz altmış lira alacaksın. bin lira verirsen beş dakika içerisinde bin altı yüz lira alacaksın. on bin lira verirsen beş dakika içerisinde on altı bin lira alacaksın gibi. yüz bin lira verirsen beş dakika içerisinde yüz altmış bin lira vereceksin gibi. Düşük rakamlar yatırırsanız hemen size geri yatırıyorlar. Mesela yüz lira yatırdınız, yüz altmış lira olarak size geri yatırıyorlar. Sonra gaza geliyorsun, iki bin lira yatırıyorsun, sana iki bin altı yüz lira, üç bin lira olarak geri yatırıyorlar. En sonunda bakıyorsun ki hazır para geliyor. İddiadan bile daha tehlikeli bir şey, kumardan bile daha tehlikeli bir şey. Farkına varmıyorsun, kapıldın gittin ama bu süreç hemen böyle yarım saat bir saat içerisinde olmuyor. Öncelikle bir iki gün süreç ilerliyor ve size kendilerine çok fazla güven sağlıyorlar. İlk kelimemi, yani ilk kullandığım videoyu açtığımdaki ilk kelimeyi hatırlayın. İntiharın eşiğine geldim, canıma kıymak üzereyim. Bakın, bu duruma çok rahat bir şekilde gelebilirsiniz. Çünkü bu videoyu izleyen dostlarım da öyle aşırı zenginliği olan insanlar değil. Benim gibi orta seviyede ya da zar zor geçinen insanlardan bahsediyoruz. Kredi çekerek vereceğiniz para ya da birilerinden borç alıp vereceğiniz para gerçekten sizi intihara kadar sürükler ve hani depresyona sokar, psikolojinizi bozar çok fazla. Çünkü düşünsene, şu an asgari ücret on bir bin dört yüz lira. Hadi biz asgari ücretin üstünü çalıştığımızı düşünelim. on beş bin liraya çalıştığımızı düşünelim. Geçimiydi, oydu, buydu, belki kenara atamıyoruzdur ama belki kenara dört yüz beş yüz lira para atıyoruz ve ömrümüzün sonuna kadar biri bizi dolandırdı diye biz onu ödemek zorunda kalıyoruz. Niye dolandırdı bizi? Hazır para istediğimiz için. Tabii ki hazır parayı hepimiz severiz. Çok da işimize gelir. Ama şöyle bir şey var ki hazır para yerine ticaret yapıp, alsat yapıp ya da daha farklı işlerle, ek işli, garsonluklu, hani gerçekten emek vererek, gerçekten zaman vererek kazanabileceğiniz şeylere tabii ki koşarak gidin, ilerleyin. Bunda da dolandırılmak oluyor. Mesela bir yerde çalışıyorsun, paranı vermiyorlar falan. Yani bu apayrı mesele, diğeri apayrı mesele. Oturduğun yerde sadece bir insanı takip ederek kimse sana para vermez. Bu oltaya düşmeyin. Çok ama çok fazla canınız yanar. Dediğim gibi bin lira gönderiyorsun adamlar, adamlar sana bin altı yüz lira gönderiyor, cazip geliyor. iki bin lira gönderiyorsun, üç bin lira gönderiyor, cazip geliyor. on bin gönderiyorsun, sana on bin altı yüz gönderiyor. Bazıları on binde de direkt dolandırıyor. on altı bin lira falan gönderiyor. Sen diyorsun ki tamam ya ben işimi buldum, yüz bin liraya alırım. yüz bin liraya gönderirim, yüz altmış bin liraya alırım. Tekrar yüz bin lira gönderirim. yüz altmış bin liraya alırım. E, adam yüz yirmi bin lira zararda oluyor. Sana böyle bir şey yapar mı? Bir kişiyi takip ettin diye. Yine aynı sistem ilerliyor. Aslında sistemin önemi de yok. Bir şeyi takip etmenin ya da bir şeyi beğenmenin önemi de yok. Duvara dokun desen, yani duvara dokun desen, sen dokundum desen elli lira verecek sana. Yani onun bir garantisi falan bir şey yok. Hiçbir şekilde anlaşmalı değiller.
Benim bildiğim kadarıyla Trendyol'da, Instagram'da ya da böyle ünlü insanlar birilerini tutarak altı yüzlü numaralardan, yurt dışı numaralarından böyle bir işleme kalkmaz diye biliyorum ben. Zaten Turger Akkaya abimizin videosunu izlediğimde de aynı şekilde anlatıyordu. Ben de ona denk geldiğim için belki dolandırılmadım. Sizler de belki bu videoyu denk gelirsiniz, dolandırılmazsınız. Başlık çok abartılı bir başlık attım bilerek. Aslında abartılı değil, kendi başıma gelmiş gibi bir başlık attım. Sizlerden ricam bu videoyu izleyin. İzleyen diğer arkadaşın ya da başka bir şey izletmesin. Gitsin sadece desin ki bak arkadaşım böyle böyle bir dolandırıcılık yöntemi dolanıyormuş internette. Sana da eğer böyle bir mesaj gelirse dikkatli olmanı isterim. Çünkü bir video izlediğim o videoya da bir arkadaş vesile olmuş ve arkadaş intiharın eşiğine kadar gelmiş dersiniz. En azından size bir faydası olur dışarıya. Ya bu videonun izlenmesi ya da diğer farklı bir şey önemli değil. Kanalıma gerçekten yüklediğim en anlamlı üçüncü ya da dördüncü videolardan birisi. Bir dostumuz bizden yardım istemiş. Bizler de bunu bir video haline getirip sizlere anlatmak istedik. Bu yüzden diyorum ki en azından biri izler, bin kişiye anlatır. Bu da bizim için bir fayda olur. Bir kişi bile dolandırılmasa fayda olur. Çünkü şu an hepimiz ekonomik olarak sıkıntıdayız. Çalışıyoruz, yetinemiyoruz, borçlarımız var ya da daha güzel bir hayat yaşamak istiyoruz. Bu hayatı da biraz da artık internet çıktı çıkalı basit olarak yaşamak istiyoruz. Mesela benim yaşadığım hayatı gören insanlar diyor ki aa ne kadar basit yaşıyorsun falan ama bilmiyorlar ki ben belki haftanın altı belki yedi günü on iki saatten fazla on beş saatten fazla dükkanımda zaman geçiriyorum, bir şeyler yapıyorum, saldırıyorum ve para geliyor. Biz de o parayı harcıyoruz. Yine de geçinemiyoruz ama hazır para çok tatlı gelir. Instagram hesabı çoğumuzun var. Facebook hesabı çoğumuzun var. TikTok hesabı çoğumuzun var. En kötü çare Trendyol hesabı hepimizde var. Herhangi bir yeri yani olmasa bile açmak çok basit. Gerçekten söylüyorum, açmak çok basit. O yüzden şimdi size bir şekilde kandırırlar. Derler ki elli elli elli. Kanmam demeyin. Bazen öyle bir bunalıma girmişliğimiz oluyor ki. Mesela bu aralarda genellikle gerçekleşen dolandırıcılık hikayelerini izlediğimizde haberlerde ya da internette izlediğimizde bakıyoruz emekli savcı, emekli avukat, emekli asker, emekli doktor, hep okumuş insanlar bunu yapıyor. Çünkü bir anlık afallığına geliyor. Bir anlık parasını katlama iştahına geliyor. O yüzden hani sizlerden rica ediyorum, bu konuda dikkatli olursak en azından canımız acımamış olur. Çok fazla kişinin canı yanmış bu konuda. Şikayetim vara girdim, baktım internette. İnternette diğer forum sitelerine baktım. O forum sitelerinde de çok fazla para kaptıran var. Ama ben yüz bin lirayı ilk kez gördüm ve yüz bin lirayı arkadaş kredi çekerek almış. Şimdi yüz bin liraya kredi çekmiş ve bunu ödeyebilmesi için de arkadaşımız direkt para geleceği için altı aylık taksit yapmış. E şimdi bunun faizi var. altı ayda ödeyemeyecek. altı ayda yüklü miktarda geri ödemesi var. E doğal olarak şimdi bu arkadaşımız bunu tekrar kapatabilmek için kredi çekecek.
Bunu da bir en az beş altı yıla yayacak. E, onun da faizi olacak. yüz bin lira kaptırdığı yere doğal olarak banka faiziydi ve diğer ödemeleri derken iki yüz iki yüz elli bin lira para kaptırmış olacak. Yani cebinden iki yüz iki yüz elli bin liraya yakın bir para çıkmış olacak. İnternet sitelerinde baktığımda kimi on bin lira kaybetmiş, kimi altı bin lira kaybetmiş, kimi beş bin lira kaybetmiş. Hepsi çok zarar etmiş. O yüzden diyorum beş yüz lira dahil olsa göndermeyin. Hiçbir şekilde bu tuzağa düşmeyin ki yani hazır para bekleyen çok oldukça o hazır parayı oraya, oraya atıp oltayla böyle bızz çekip bizi dolandıracak insan sayısı çoktur. Bu yüzden dikkatli olun. Eğer bu tarz videolar ya da başınıza gelmiş bu tarz olaylar varsa anlatabilirsiniz. Biz de insanlara, dostlarımıza anlatırız. Yardımcı olmaya çalışırız diyelim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşme dileğiyle.